Peki burada şeyi soracağım. Şimdi Deniz Gezmiş Türkiye'nin tam bağımsızlığını ve altmış bir Anayasasını savundu her zaman son nefesine kadar. Atatürkçü çizgiyi savundu son nefesine kadar. Şimdi bir tarafta Atatürk'ü ve Türkiye'nin bağımsızlığını savunan bir genç grup var. Diğer tarafta da yine Atatürk'ü ve Türkiye'nin askerleri olduğunu söyleyen bir askeri grup var. Aslında baktığınız zaman ikisinin de hedef ve amaçları aynı. Söylemleri de aynı. Bu iki aynı fikirdeki insanların karşı karşıya gelip bir diğerinin ölüme mahkum etmesini siz nasıl yorumlarsınız?
Şimdi tabii bizim de yirmi yedi Mayıs dolayısıyla orduya sempatimiz vardır. Zaten yirmi yedi Mayıs'ın en büyük yanlışı idam, üç tane idam. Ama getirdiği özgürlükler açısından hakikaten altmış bir Anayasası da demokratik bir anayasadır. bin dokuz yüz elli üçte galiba NATO'ya girdik. Yani elli üçte girdik. elli üçten sonra artık Atatürk'ün ordusu olmaktan çıkmış, Amerika'nın, NATO'nun bir ordusu olmuş.
Hmm.
Yani bunu on iki Mart'ta ve on iki Eylül'de çok daha şey bir şekilde görüyoruz yani.
Anladım.
Başkana bizim çocuklar ihtilal yaptı diyecek kadar rezilane bir şeydir. Ee, ordunun zaten ondan sonraki şeyde de baktığın zaman bu FETÖ davalarında filan da baktığın zaman birbirlerine girmişlerdir. O koskoca e, Genelkurmay Başkanı filan dediğin şeyler asker arkadaşlarını şey bırakmışlardır filan. Dolayısıyla e, ordunun Atatürkçü olduğuna ben fazla inanmıyorum artık. Ata, yalnız şeyle olmuyor bu Atatürkçülük, e, heykel yapmakla, bilmem ne yapmakla olmuyor.
Hı hı.
Şimdi şeyde, o size verdiğim şeyde daha Celil Gürkan'ın filan şeyini okuyacaksanız, biz diyor fazla kitap okumazdık öyle filan diyor kitaplar filan. Şeyden bir çıktıkları gibi, Harbiye'den çıktıkları gibi şey yapıyorlar. Bir de işte eğer biraz kurmay şeyi filan bitirip de Amerika'ya giderseler, Amerikan şeyiyle, eğitimiyle tekrar Türkiye'ye dönüyorlar.
Hmm. Anladım.
Maalesef en son halini gördüğünüz gibi, yani şimdi ben orduya Atatürkçü diyemiyorum. Modern kıya diyelim, modern kıyafetleri, modern yaşamı benimsemiş bir ordu yani. Atatürkçülük bambaşka bir şey.
Şöyle aslında Türkiye'de iki gruba ayrılıyor. Bir taraf tamamen din argümanlarını kullanıyor. Diğer tarafta tamamen Atatürk argümanlarını kullanıyor. Tamamen siyasi bir materyal haline geldi aslında. Özünde Türkiye'de Atatürkçü bir parti de çok olduğunu düşünmüyorum.
Yok ama
Ordu da oradan biraz sıyrılmış durumda gibi görünüyor.
tabii Atatürkçü, şimdi şey söylüyorum. Bizim ülkemizin, ben kendi kanaatim, en büyük şanssızlığı dincisi dinci değil, sağcısı sağcı değil, Atatürkçüsü <laughs> Atatürkçü değil, solcusu solcu değil.
Doğru. Evet.
Yani en büyük eksiğimiz o. Bazen diyorlar Atatürk'ün askerleriyiz.
Hı hı.
Ne yaptınız kardeşim Atatürk'ün askerleri olarak bana söyler misiniz? Yahut denizlerin yolundayız.
Hı hı.
Laftan başka ne yaptınız bana onu söyleyin lütfen. Yok.
Evet.